Yeni yılınız muazzam geçsin. Kalbiniz kadar güzel, pırıl pırıl ışıklı olsun.
Bizi izleyen herkese sevgi dolu, mucizelerle dolu bir yıl diliyorum.
2026 tüm dünya için, ülkemiz için huzur dolu, sağlıklı, mutlu, barışın, özgürlüğün eksik olmadığı bir sene olsun. Hepimiz mutlu, mesut bir sene yaşayalım İnşallah. Teşekkür ederim.
2026 herkese en başta sağlık, huzur, mutluluk getirsin. Ya en başta sağlık getirsin, sonra diğerlerini ne isterseniz onu getirsin hepimize.
2026 hepimize mutluluk, bolluk, neşe, sağlık getirsin. Umarım çok güzel bir yıl olur hepimiz için. Çok teşekkürler.
Öncelikle herkese şahane bir yıl diliyorum. Tabii ki de bunun içerisinde, bu şahanenin içerisinde böyle sağlık, mutluluk, iyiye dair ne varsa sizlerle olsun. Gönlünüzden geçen her güzel şey şıp diye hemen gerçek olsun. <laughs> Kutlu olsun efendim.
Yeni yıl hepimize mutluluk, huzur, sağlık, bereket, özgürlük getirsin.
Sağlık getirsin.
Neşe getirsin. Sofralarımız kalabalık olsun. Kalplerimiz hafif olsun. Huzurlu olalım. İyi seneler diliyoruz.
İyi seneler.